Sizi teknoloji dünyasının en büyük dedikodusuna getiriyorum. Teknolojinin en büyük iki dahisi Bill Gates ve Steve Jobs. Bir aralar bu ikili birbirlerini hırsızlıkla suçladı ve Bill Gates Steve Jobs'tan bir ürününü çaldı. Yıl 1970'lerin sonu. Apple'ın kurucusu Steve Jobs devrim niteliğinde bilgisayarı Apple II üzerinde çalışırken yazılım desteği arıyordu ve Microsoft'la işbirliği yapmaya karar verdi. Microsoft'u bir toplantıya çağırdı ve karşısına gelen Bill Gates'in mütevazi, basit ve genç görünümüyle dalga geçti.
Bu çocuk muymuş Microsoft'un başındaki adam?
Yıllar geçti ve Apple, Steve Jobs'ın en büyük hayali olan grafik arayüzü, kullanıcı dostu bilgisayarını yani Macintosh'ı piyasaya sürmeye hazırlanıyordu. Ve Jobs büyük bir hata yaparak Bill Gates'e güvendi ve projenin detaylarını Bill Gates'e paylaştı. Bill Gates, Apple'ın bünyesinden ayrılır ayrılmaz yeni ürün olan Windows 1.0'ı duyurdu. Bu da Steve Jobs'ı çılgına çevirdi. Ona göre Gates, Apple'ın fikirlerini çalmıştı. Windows 1.0'ın sahip olduğu grafik arayüz neredeyse Macintosh'un arayüzüyle birebir aynıydı. Yani evet, muhtemelen Bill Gates arayüzü çalmıştı. Çünkü Macintosh'ın kullanıcı dostu grafik arayüzü, fare kullanımı ve pencerelerle çoklu görev yapabilme özellikleri Apple'ın devrimsel buluşlarıydı. Steve Jobs, Gates'in bu hamlesine karşı öfkeden deliye dönmüş, doğrudan Bill Gates'i arayarak "Sen bir hırsızsın, fikirlerimi çaldın. Bizim yıllar süren emeğimizi ve vizyonumuzu basitçe kopyaladın. Steve, bence olaya yanlış bakıyorsun. Aslında ortada devasa bir fikir hırsızlığı yok. İkimiz de zengin bir komşusu vardı. Adı Xerox'tu. Ben onların televizyonunu çaldım ama fark ettim ki sen zaten daha önce çalmışsın.